Merhaba. Bugün sizlere ım, Toca Life World hileli nasıl indirilir bunu göstereceğim. İlk olarak ben şu an Google'a girdim. Buraya arkadaşlar G G Play Toca World yazıyorum. Toca World. E, Toca World tıkladım. Arkadaşlar burada e, G G Play'in kendi sitesi çıkıyor. Şu adresi bu olan siteye tıklıyorum. Tıkladım. Evet, ardından böyle e, burada bir sürü böyle şey çıkıyor ama burada şuradaki en üstte böyle köşede kırmızı bir işaret var. Şöyle işaretle gösteriyorum şu an. Ona tıklıyorum. Burada çarpıya basıyorum. Evet. Böyle bir sayfa açılıyor. Ardından arkadaşlar ben buradan ayrıntılara tıklıyorum. Böyle aşağıya indiğimde bu siteyi ziyaret edebilirsiniz diyor. Ben bu siteyi ziyaret edebilirsiniz diye tıklıyorum. Buradan indire tıklıyorsunuz ama ben de zaten indirili olduğu için arkadaşlar ben hiç tıklamayacağım. Evet. Oradan indirileye tıklıyoruz, tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ardından arkadaşlar tabletinizde veya cihazınızda böyle Play Mods indiriliyor arkadaşlar. Buradan Play Mods'a tıklıyoruz. Tıkladık şu an gördüğünüz gibi. Evet, ardından burada arkadaşlar bir çıkayım şuradan. Evet, buradaki arama butonunu şöyle göstereyim. Burada böyle bir arama butonu var. Buraya tıklayıp buraya Toca World yazıyoruz. Toca Life da olur, fark etmez. Ardından şurada gördüğünüz gibi V bir otuz beş otuz beş bir yazıyor falan. Ama biz arkadaşlar V bir otuz altıya tıklıyoruz arkadaşlar. otuz altı gördüğünüz gibi şurada gösteriyorum. Şuradaki otuz altıya tıklıyoruz. Birkaç tane daha otuz altı var ama arkadaşlar onları tıklamayacağız. Burada V bir otuz altı var. Yanlış şeye tıkladım. Ona tıklıyoruz. Ardından arkadaşlar burada bende yüklü olduğu için open diyor ama siz open'a değil e, indire tıklıyorsunuz ve ardından da indiriliyor zaten ve şöyle açılıyor. Şöyle oyun bende indirilmişti bu arada zaten. Evet, tüm eşyalar açık bu arada burada. Evet, yani öyle. Tamam, ben bir açıp geleyim size göstermek için.
Arkadaşlar burası benim evim. Evet arkadaşlar, evin tamamını göstermeyeceğim. Hmm, çünkü ev turu çekeceğim yakında. Evet arkadaşlar, ee, hatta gökkuşağı eşyalar bile açık. Şöyle göstereyim. Yani her şey var. Çok çok güzel. Evet. Yani e, böylece hileliği indirmiş olduk arkadaşlar. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Inga, inga. Arkadaşlar kardeşim ağlıyor. Görüşürüz.